Merhaba arkadaşlar. Sizlere firmamızın satışını yapmakta olduğu D N T Quick Perde Geçiş Nipeli hakkında tanıtım yapacağım. Bu ürün kapalı kasa inline cihazlarda kasaya montaj olur ve bağlantı yapmaya faydası vardır. Ee, hortumumuzu düz şekilde kesip yuvasına itip iteklediğimizde tık sesini duyuyoruz. Montajı oluyor. Arkasında somunu vardır. Bu şekilde kasaya montajı olur. Çıkarmak istediğimizde dibindeki halkaya bastırıp çekmemiz yeterlidir. Su arıtma cihazlarının hakkındaki yenilikleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.